Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. Atom altı parçacıklar soru çözümünü yapacağız. Bilhassa radyoaktivite kısmından hemen hemen her yıl bir soru geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Artı bir net için başlayalım soru çözümüne. İlk örnekle başlıyorum. Radyoaktif çekirdekler ile kararlı çekirdekler arasında belirgin bazı farklar olmasına rağmen ortak özellikler de bulunur. Aşağıdakilerden hangisi ortak özellik olabilir gibi bir sorumuz var. Hemen kararlı kararsızlığı yazalım. Nötron proton oranı yaklaşık bir olanlara biz kararlı diyorduk. Bu yaklaşık bir olayı bir ile bir virgül iki aralığına düşüyor hemen hemen arkadaşlar. Bu kararlı oluyor. Kararsızlar ise nötron proton oranı bir buçuktan büyük veya eşit ya da nötron proton oranı direkt birden küçük olanlara kararsız diyoruz. Kararsızlar alfa beta gama ışımalarını yaparak kararlı hale geçiyor. Dolayısıyla kendiliğinden ışıma yapma kararsızların özelliğidir. Nötron sayısı proton sayısından fazla olduğu bir aralık var. Ortak özellik olarak alabiliriz. Bozunmaya uğrama dediğimiz arkadaşlar zaten ışıma olayıdır. Onu sadece kararsızlar yapıyor. Cevabımız yalnız iki. Hemen yandaki soruyla devam ediyorum. Radyoaktif bir elementin çekirdeğinde meydana gelen alfa ışıması. Hemen bir X uyduralım. Kütle numarası elli, proton sayısı yirmi diyelim. Alfa ışıması artı yüklüdür. Helyum çekirdeğidir. dörde ikilik helyum çıkışıdır. Yeni bir element olan kırk altı kütle numarası on sekiz proton sayısı olan Y'ye dönüşür. Bakın burada nötron sayısı elli eksi yirmiden otuz iken burada nötron sayısı kırk altı eksi on sekizden yirmi sekiz oldu. Yani nötron iki azaldı, proton iki azaldı, kütle dört azaldı. O zaman birinci öncülümüz doğru. Proton nötron sayısı aynı miktarda azaldı. Arkadaşlar çekirdeğin kütlesi azalır. Radyoaktif ışımalarda kütlenin bir kısmı enerjiye dönüştüğü için azalır. Kimyasal tepkimeler gibi düşünmeyin. Kimyasal tepkimelerde kütle korunuyordu. Burada ise kütlenin bir kısmı enerjiye dönüşüyor. Kütle numarası gibi düşünün istemiyorum bunu. Hani kütle numarası bakın dört kırk altıdan elli oldu ya. O ayrı, enerji olayı ayrı. Yani kütlemiz enerjiye dönüşüyor özetle ve azalıyor. Tümünde böyle. Element yeni bir elemente dönüşür. Evet, kütle numarası ve proton numarası farklı olan X'ten Y'ye dönüşmüş oldu. Cevabımız bir, iki, üç. Arkadaşlar sol taraftaki soru güzel bir soru. Bunu konu anlatımında da kullanmamıştım. Hani bir onun için burada dikkatli takip edelim. Alfa, beta, gama ışımalarından arkadaşlar bazılarının giriciliği yüksekken bazılarının giriciliği düşüktür. Bu ağırlığa göre değişir. Alfa parçacığı ağır bir parçacık olduğu için kağıttan bile geçemezken gama parçacığı çok hafif, kütlesiz bir parça olduğu için kurşun bloğa kadar ilerler arkadaşlar. Kurşun blok sadece gama ışınını durdurabiliyormuş. Beta ışımaları ise, betalar ise Kağıttan geçebilirken alüminyum levhayı geçemiyorlarmış. Dolayısıyla girişkenliği en yüksek, geçiciliği en yüksek olan gamma iken en düşük olan alfadır. Yani K'mız alfa, L'miz beta, M'miz de gamma oldu. Hemen yandaki soruya geçiyorum. Beta ve beta pozitron ışımalarıyla ilgili bize bir denklem vermiş. Bakın arkadaşlar, beta bozunmasında elektron çıkışı olduğu için proton sayısı bir artarken beta pozitronda pozitron çıkışı olduğu için proton sayısı bir azalıyor. Ama kütle numaraları aynı kalıyor bakın. A iken A. Her ikisinde de aynı durum var. Birinci öncülde diyor ki bize çekirdeğin kütle numarası değişmez bu ışımalarda. Evet, değişmedi. Çekirdeğin atom numarası beta'da bir artarken beta pozitronda bir azaldı. Her ikisinde de atom numarası değişti o zaman. Yeni bir element oluştu tabii ki arkadaşlar. Kütle numarası aynı kalsa da atarak yazacağım. elliye yirmilik bir elementken elliye yirmi birlik yeni bir element oluştu. Proton sayısı değiştiği için yeni bir element oluşmaz. Yanlış oluyor. Devam ediyorum. Sol taraftaki soruyu çözeceğim önce. Buna göre modelde K L M olarak gösterilen parçacıklar aşağıdakilerden hangisinde doğrudur diye söylemiş. Arkadaşlar protonumuz bizim. Protonumuz U U D kuark yapısındayken nötronumuz U D D kuark yapısındaydı. O zaman burada maviler U'yu temsil ederken yeşiller D'yi temsil ediyor olsa gerek. Dolayısıyla arkadaşlar K'mız bizim U kuark, yani up kuark, yukarı kuark. L ise proton nötron arasındaki etkileşim arkadaşlar. Proton nötron arasındaki şu etkileşimi sağlayan L, bu K için yazmıştım. L'deki o ara etkileşimi sağlayan ise mezonlardır. Bilmemiz gerekiyor bunu. M ise bakın kuarkları bir arada tutuyor. Görüyor musunuz? Kuarkları bir arada tutan ise güçlü nükleer kuvvettir. Güçlü nükleer kuvvetin aracılık eden parçacığı ise gluon'du. Zor bir soru ama önemli bir soru. Bunu herkes kaydetsin, kenarıya notunu alsın. Geçtim yan taraftaki soruya. Yukarıdaki çekirdek tepkimelerinde X, Y, Z ışımaları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Bu daha temiz bir soru. Bakın kütle numarası iki yüz otuz sekizden iki yüz otuz dörde düştüğüne göre X direkt alfadır. Kütle numarasının değiştiği tek yer alfaydı. X'imiz o zaman alfa çekirdeği oluyor. Artı yüklü olduğunu belirtelim. Bunu unutabiliyoruz. Bakın ikincide elli dört elli dört kütle numarası korundu. Ama bakın yirmi yediden yirmi altıya, o zaman Y'mizin eksi bir artı bire sıfır olması lazım ki yirmi altı artı bir daha yirmi yediyi korusunlar. Pozitron çıkışı oldu. Yani Y'miz o zaman bizim beta ışıması, beta pozitron ışımasıdır. Çünkü pozitron çıkışı oldu.
E, Z'ye de zaten o zaman gamma kalıyor diyebiliriz bakın. on ikiye on iki proton değişmedi. yirmi dörde yirmi dört kütle numarası değişmedi. O zaman Z'miz hiçbir şeyin değişmediği gamma ışımasıdır. Hemen geçtim bu soruyu da. Soldaki soruyla devam edeceğim. Her atom altı parçacığın bir karşı parçacığı bulunmaktadır. Buna göre aşağıda verilen parçacık karşı parçacık eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Özel isim, isim alan tek karşıt parçacık arkadaşlar pozitronda. Elektronun karşıtı olan pozitron özel isim alıyordu. Çünkü ilk bulunan oydu. Onun başta karşıt parçacık olduğunu düşünmemişler. Sonraki her parçacık direkt anti ismi alıyor yönüne ya da karşıt ismi alıyor. Mesela proton, antiproton, nötron, antiproton, antinötron gibi. Elektronun karşıtı proton değil dolayısıyla. Pozitron olması gerekiyordu. Bakın dördüncüyü tikledim. Elektronun karşıtı pozitrondur. Foton yüksüz kütlesiz olduğu için yine bir özel durum içeriyor. Karşıt parçacığı yine kendisidir, fotondur. Nötronun karşıtı nötrino değildir. Nötrino ayrı bir parçacıktır. Nötronun karşıt parçacığı antinötrondur. iki, bir ve üç yanlış olanlar. Son sorumuzdayız. Bir elementin kararlılığını yukarıdakilerden hangisi belirler? Nötron proton oranı belirliyordu arkadaşlar. Dolayısıyla nötron sayısı ve proton sayısına ihtiyacımız var. Cevabımız bir ve üç. Tamamladık arkadaşlar atom altı parçacıkları da. Önemli bir kısım, ihmal edilen bir kısım ayrıca. Lütfen bu konuyu izlemeden geçmeyelim. Hazirana da kendimize ve fiziğe güvenerek girelim. Görüşürüz.